Partisi Aksaray Teşkilatı'ndan sıcak ve samimi muhabbetle selamlıyorum. Bölgemiz, ülkemiz, Aksaray'ımız bahsettiğiniz gibi hareketli bir gündem yaşıyor şu anda. Partimizin de yirmi dokuz Ekim'de başlayan ve önümüzdeki hafta sonu sekiz Aralık Pazarı itibariyle sona erecek olan Bir ve Birlikte Hilale Doğru Türkiye programlarında her hafta sonu Cumartesi ve Pazar milletvekillerimizin, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimizin, il başkanlarımızın katılımıyla üç ilimiz bir ilimizde toplanarak bu şekilde bir organizasyon gerçekleştirdi teşkilatımız. Bunun da çok verimli olduğunu, sizin de bahsettiğiniz gibi hafta sonu Aksaray'da cumartesi bir hareket, bir heyecan geldiğini, e, yol güzergahında bu kötü hava şartlarına rağmen beklediğimiz oranın üzerinde bir katılımla Aksaray Teşkilatımız bir disiplin ve sükunet içerisinde bütün organlarıyla, ülkü ocaklarımız, KAÇEP'imiz, il, ilçe teşkilat yöneticilerimiz, kamusenimiz, e, diğer yan kuruluşlarımız e, uyumlu bir katılım içerisinde Konya'da hep birlikte e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Kalaycı Başkanlığında ülke gündemi, Türkiye gündemi değerlendirildi. Her platformda konuşulan Genel Başkanımızın özellikle bu son çağrısı yirmi iki Ekim'de yaptığı Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantımızda yaptığımız çağrının bugün Türkiye'de hala yankıları devam ederken Genel Başkanımızın uzattığı elin samimiyet eli olduğunu, bin yıllık kardeşliğin devamından yana olduğunu bütün Türkiye çok net olarak e, gördü. Genel Başkanımızın çağrısıyla terörden, kandan kimin beslendiğini bütün Türkiye çok net olarak gördü. Aksaraylı hemşerilerimiz gördü. Yıllardır D T P'den H D P'ye, D H P'dan bağımsıza e, oy veren, e, APO'cu diye oy veren Kürt vatandaşların, samimi vatandaşlarımızın gerçekten APO'nun o P K K üzerinde hükmünün olmadığını gördü. Artık bundan sonra birliğimizin, beraberliğimizin hemen yanımızda Halep'te, İdlib'de, e, Tel Rifat'ta bu gelişmeler yaşanır iken İç cepheyi güçlendirerek bin, bin yıllık birliğimizin, beraberliğimizin dışa karşı önemini vurguladı Genel Başkanımız. Bunu teşkilatlarımıza, e, davetlilerimize, vatandaşlarımıza, salonlarda Milliyetçi Hareket Partisi yirmi dokuz Ekim'den bugüne kadar bunu anlatıyor. Bu hafta sonu itibariyle de e, dokuz Aralık itibariyle Antalya toplantımızla son bulacak ve e, pazartesi itibariyle Genel Kurul'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmesi başlanacak.
Bu şekilde yıllardır işte istikrarın e, Cumhur İttifakı'yla nasıl sağlandığını, nasıl birlikte yaşadığımızı Konya'da anlattık, e, mikrofonda anlattık. Daha on yıl önce e, Gabar'a T C giremez denen Gabar'da bugün Türkiye e, enerji ihtiyacının, özellikle petrol ihtiyacının yüzde on beşinin karşılandığını, Sayın Cumhurbaşkanımızın geçtiğimiz hafta İstanbul Enerji Forumu'nda yaptığı açıklamada bugün Gabar'da günde elli yedi bin ton petrol üretildiğini, bunun rekor, Cumhuriyet tarihinin rekoru olduğunu, e yine on yıl önce açılım sürecinde Diyarbakır'a elli yedi günde yedi yüz doksan üç şehit vererek girdiğimizi düşünür isek, bugün Suriye'nin içinde yüz on tane otuz kilometre içinde kulede on bir bin askerimiz bugün güvenliğimiz için, Türk milletinin birlik, beraberliği, kardeşliği için nöbet tutarken biz iç cephemizi sağlam tutmak, Genel Başkanımızın niyeti e, oluşan samimiyeti Türk ve Türkiye yüzyılının merkez üssünü Türkiye yapmak. Bunu yapabilmek için de önce iç cephemizin Kürt, Türk, Alevi, Sünni ayrı yapmadan Cumhuriyetimizin değerlerine ortak sahip çıkarak bunun gerçekleşeceğini, gerçekleşebileceğini ifade ettiğimiz çok güzel bir toplantı oldu. Hemşerilerimiz kış gününde Aksaray'da hafta sonları birlikte oluyoruz. Hafta içi Salı, Çarşamba, Perşembe Türkiye Büyük Millet